Woo!
Huu.
Çok güzel, yap bakayım. Şahane.
Ama bırak ben
Ya.
Bak şöyle böyle böyle.
Abo, <laughs> dışarı boşalttılar. Yapacaksın kızım, kaldır. Evet, güzel.
Oo.
Bence güzel bir deneme.
Bakalım benimki olacak mı? <laughs>
<laughs>
Ya.
Şöyle ben de yapayım mı?
Ya.
Şöyle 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 şöyle. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tubitto.
Ben Ecren. Ben Elçin.
Evet kızlar, ne yapıyoruz bugün? Evet, slime yapıyoruz.
Slime.
Evde ne varsa bütün malzemeleri kullanıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bu tutkalları, renkli tutkalları kullanacağız. Taş, kağıt, makasla renklerini kızlar kim hangisini istiyorsa onu seçecek. Ona göre de bu boyalardan kullanacağız. Boraksımız var, nişastamız var. Tabii ki olmazsa olmazı tıraş köpüğümüz var.
Evet.
Duş jeli var, saç kremi var.
Babamın tıraş köpüğü.
<laughs> Evet ve neydi ya?
Tabii.
El sabunu. Yani hepinizin evinde olan malzemeler aslında bunlar. Olmayan yok. Boraksı da zaten kırtasiyelerden temin edebilirsiniz. Siz de yapmak isterseniz. Hatta ve hatta hiçbir şey yoksa sadece saç kremi, ve nişastayla bile tutkalsız yapabilirsiniz. Hatta bizim yapmamızı da isterseniz yorumlara yazabilirler. Öyle değil mi?
Evet.
Evet, o zaman başlayalım mı kızlar?
Evet. Evet.
Sırayla malzemelerimizi kullanacağız.
Evet.
Önce rengimizi seçeceğiz. Kim hangi rengi seçecek merak ediyorum ama hayır, bakalım taş, kağıt, makas yapacağız ve ilk kim kazanırsa o istediği rengi seçecek. Diğeri de diğer arkadaşa kalacak, tamam mı? Hadi yapın bakalım.
Tamam. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
<laughs> Evet, ilk önce Ecren seçecek. Ecren seç bakalım, hangi rengi seçmek istiyorsun? Kırmızı. Elçin sana da mor kaldı.
Mor.
O zaman bu renk katsın, yani rengi kuvvetli olsun diye böyle ben akrilik boyadan hazırladım arkadaşlar.
O en son.
Bunları Ecren onu seçtiği için sen bunu kullanacaksın.
Ben moru.
Elçin de bunu.
Şimdi dökme.
Bekle, hemen dökme. Hadi dökün o zaman, başlayın.
Ay ben açamadım. Bana.
Ecren ağzında olmaz. Kimyasal o, hayır.
Ha böyle.
Elçin öyle de Elçin gel <laughs> ver Elçin.
Böyle. Ben sıkarım. Ben sıkarım.
Hayır öyle yapma <laughs> Elçin. Elçin tamamını açtı. Ay renkleriniz çok şahane Ecren. İnanmıyorum, çok güzel. Bayıldım. Harika görünüyor. Elçin otursana. <laughs> Elçin senin rengin de şahane. Çok güzel.
Kim bakıyor?
Babam tabii.
<laughs> Hemen ilgisini çekti babanızın. Ya bir gün de senle biz oynayalım Nahit.
Hayır tabii ki de.
Evet. Yani şahsen oynamak isterim ben. <laughs> Çok eğlenceli görünüyor çünkü. Evet. Tutkallarımızı yaptık.
Yaptık.
Sırada ne olsun? Hangisini katalım?
Tıraş köpüğü olsun lütfen.
Hayır, tıraş köpüğü için erken bence neyi katalım biliyor musunuz? Duş jeli. Elçin seninkine çok uyumlu.
Ben sıkacağım.
Tam ikiniz de sıkacaksınız.
Benimkini alayım. Ben sıkayım önce. Tamam.
Tamam, Elçin sıksın hadi.
Taş kağıt makas yapalım.
Ya o her şeyi taş kağıt makas yaparsak Elçin sıksın bence.
Tamam.
Sık Elçin.
O sırada Elçin kapağını kırıyor. <laughs>
Ama çok dökme, tamam mı? Ay yeterli. Yeterli. <laughs> Elçin ya.
Gitti gitti.
Elçin yeterli.
Ben çok dikkatli.
Elçin hep buraya döktün ya. Tam içine dökme. Dök anneciğim.
Tamam.
Bence yeterli Ecren.
Ben çok dikkatli.
Evet, şimdi kaşıkla böyle hafif karıştırabilirsiniz. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Sular gidiyordu.
<laughs> Ay.
Kolumuz gidiyordu az kalsın.
Bir şey olmaz. Tamam, devam ediyoruz. Karıştırın böyle kaşıkla birazcık. Kaşıklar bundan sonra içinde kalsın ama dışarı koymayın. Sehpam kirlenmesin. Elçin otursana. <laughs> Ay Elçin ya, çok komiksin, çok tatlısın. Otur Ecren. <laughs> Neden ayakta kalkıyorsunuz? Evet, karıştırdık. Karışımımız şimdiden kıvam almaya başladı gibi.
Oh, çok güzel kokuyor.
Şimdi neyi katalım biliyor musunuz? Saç kremi. <laughs> Al bakalım sen hadi. Ama Elçin dur, ben açacağım bu sefer ver. Ve Elçin çok sıkmak yok, tamam mı? Dur ben açıyorum.
Çok güzel arkadaşlar.
Hadi. Tamam kızım düş. Ay yeterli. Yeterli anneciğim. Anneciğim üstün başın her yerin kirlendi. Ecren sen de sık biraz.
Neyse kızım, sonra.
Evet, bir şey olmaz anneciğim.
Zaten üstümü değiştireceğim.
Öyle mi? Ecren yeter.
Oy.
<laughs> Kızım çok katı olur.
Evet.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi devam edin. Ay koyamadım ben de bunu buraya.
Bu saç şeyi mi?
Çok güzel koktu değil mi? Şahane görünüyor, şahane. Sabunu bence Nahit katsın.
Evet çünkü bize çok ağır gelir.
Çünkü evet değil mi? Bence de. Açamadım, elim yağlanmış.
Hı hı.
Evet.
Baba.
Sırayla. Oo!
Tamam baba, biraz da koyayım. Çok oldu.
Olsun, bir şey olmaz. Yeterli bence Naim. Bir şey.
Bence.
Evet bakalım. Karıştırın. Rengimizde değişim olacak mı? Harika görünüyor. Şimdi bence neyi katalım artık biliyor musunuz?
Neye?
Bu nişastaları katalım.
Evet.
Ya da tamam, nişastaları katalım. Al bakalım Ecren. Bunu sen kat.
Ben
Al bakalım Ecren, bunu sen kat.
Anne dur.
Bunu da sen kat Elçin.
Hepsi mi?
Dök, döksün anneciğim, bir şey olmaz.
Hayır, hepsi değil.
Dök Elçin.
Hepsi dökeyim mi?
Çok dök. Elçin'inki çokmuş ya. Çok dökmeyelim, dur. <laughs> Kontrollü gidelim. Şöyle.
Hiç mi kokusu
Evet. Yeterli herhalde. Ecren bence seninki de yeterli. Bir şey olmaz, tamam.
Anne ya, ne yapayım, mahvolacak.
Hayır kızım. Zaten katmamız gerekiyor. Niye mahvolsun?
Hayır.
Katın.
Aa, bence kam kıvamında olacak.
Evet, çok şahane bir kıvam alacak ve renkleri de şahane. Acaba bu suları katmasak mı? Zaten güzel renkleri var.
Evet, takalım ya.
Katmayalım ya. Çok az katalım.
Tamam.
Çok az katalım bence. Güzelce siz nişastasını iyice karıştır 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 yedirin bakalım. Şimdi ben sularını katacağım ama sularını az katmak istiyorum. Çünkü kıvamları çok güzel, bozmak istemiyorum. Şimdilik yeterli bence Ecren.
Evet.
Benimkini de koy.
Seninkini de katalım. Çok az katalım. Evet, yeterli. Karıştırın bakalım. Ay harika oldu renkleri ya. Bayıldım gerçekten. Şimdi en zevkli kısmı. <laughs> Bunu kendiniz sıkabilirsiniz. Ecren sık bakalım. Al bakalım.
Elçi bir tane daha.
Sık bakayım anneciğim. Sıkabilirsin. Neden sıkamıyorsun?
Aslında sıkabilirim.
Sık sık sık.
Ay.
Yardım edeyim mi?
Yok.
Evet, biraz daha sık.
Yer var mı?
Sık biraz daha.
Tamam. Yeter mi?
Yok, yetmez, sıkman lazım. Ben sıkayım anneciğim, getir bebeğim. O zaman sen sıkamadıysan kardeşin hiç sıkamaz. Aa, bu niye böyle olmuş? Aa.
Kaç gündür beklettik.
Dik sıkıyorlar dik.
Nasıl dik? Şöyle mi? Ay <laughs> çekmedim. Elçin'inkine sıkıyorum şu an. Ay Elçin.
Hiçbir sprey
Anne, anne.
Hayır.
ters çevirip sıkılmaz.
He?
Hiçbir sprey ters çevirip sıkılmaz.
Yanlış mı sıktık yani? Ay elime <laughs> geldi.
Ay çok güzel olacak.
Rengi bayağı açıldı ama. Elçin seninkinin, Ecren seninkinin özellikle. Her yerim tıraş köpüğü oldu ya. Bir saniye.
Elimizi çekelim.
Hadi bakalım. Evet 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 evet. Karıştır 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 karıştır.
Oh.
Şey diyeceğim, ben bunları da katacağım, dayanamıyorum. Katıyorum.
Ben de katabilir miyim?
Katabilirsin. Kat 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 kat. Hepsini katabilirsin. Ecren kat hepsini.
Hepsi mi?
Hepsini katabilirsin, korkuyor Ecren. Çünkü kıvamı güzel. Evet. Ve gelelim fasulyenin faydalarına.
O ne?
Boraks. Nait, sana Elçin'den yardım isteyeceğim. Çünkü kattığım anda biraz hızlıca karıştırman gerekebilir.
Tamam.
Her şey babama yaptırdın o zaman.
<laughs>
Hiçbir şeye karışmadım.
Ay Elçin ya, çok tatlısın.
Hiçbir şeye karışmadım.
Ecren böyle katıyorum, çok katmayacağım. Önce bir bakalım. Sen bir karıştır. Kıvamı nasıl olacak ona göre katmaya devam edelim. Hızlıca
Karıştır
O bence oldu.
karıştır karıştır.
karıştır karıştır. Hızlı hızlı hızlı.
Evet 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 Elçin'le.
Çalkala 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 çalkala.
Oh.
Aa, elçi çalkala çalkala.
Elçin sen de karıştır. Çok güzel oluyor.
Çalkala. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
<laughs> Elçin'e yardım
Şöyle.
Kek
Dur bir dakika.
etmen lazım.
yapmış gibi.
Değil mi? Renkli kek.
Ay.
Babam kek yapmakta çok iyi.
<laughs> Bir gün yap da yiyelim.
Olur.
Cevizli, tarçınlı, böyle havuçlu.
Oho!
Biraz daha kattım. Biraz daha katıyorum.
Çok iyi oldu.
Evet, şahane. Şahane!
Baba bırak ben
Ya.
Bak şöyle ver ver ver.
Ben de yapmak istiyorum ya.
Anne diğer videoda yaparsın.
Ben de yapayım mı arkadaşlar?
Çabuk.
Nahit'le ben yapayım mı? <laughs> Ya çok güzel.
En son yapalım, en son.
Sıçradı.
Nahit biz de yapalım ya. Biz de yapalım. Bana ne, bana ne, bana ne. <laughs>
Baba bırak.
Ne yapıyorsun?
Buna da karar.
Biraz katmam gerekiyor mu ona?
Kat. Yok yok yeter. Çok çok oldu.
Çok mu oldu? Ay şahane. Hepsini kat. Şeye, sehpanın üstüne alalım. Kızlar yoğursunlar. Evet, en büyük arkadaşlar bunun bir diğer önemli özelliğini ben size söylemek istiyorum şimdi. Şöyle ki çok yoğurmanız gerekiyor. Çok güzel yoğurmanız gerekiyor. Böyle en az bir 5-10 dakika yoğurmanız gerekiyor.
Hop.
Nahit bir şey diyeceğim. Bu renk burada kaldı. Ben bunu katmak istiyorum.
Tamam.
Baba çok güzel misin?
Şöyle alsana bunu Nahit.
Bıngıl bıngıl bıngıl.
Ay çok güzel. <laughs> Nahit ya kuymak mı yapıyorsun ya? Dur bir saniye. Senin altında kalan son renkleri de böyle boşalttık.
Apu.
Abo, dışarı boşalttılar. Beceriksizler.
Biz becerikliyiz. Değil mi?
Hadi bakalım karıştır o zaman. Mükemmel oldu ya.
Elçin sen de ellen yoğur.
Renklerine bayıldım ya.
Şimdi ellen yoğur.
<laughs> Yoğurun bakalım.
Acayip. Katabilir miyiz?
Evet artık çıkarabilirsiniz. Şahane oldu kızlar ve renkleri de gerçekten mükemmel. Çıkart anneciğim. Al oraya. Evet. Bunları kenara koyalım. Çok güzel. Oynayın böyle. Vıcık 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 yapın. <laughs> Ecren bayağı oynaman lazım. Daha o kıvama gelmez. Bayağı bayağı oynaman lazım. Değil mi Elçin? Elçin zevkli mi?
Şöyle.
Oynaması.
Üstünde ayaklarımla basayım.
Var ya, bunun rengi de çok tatlı oldu. Bunun rengi de ayrı bir tatlı oldu. Şöyle ben de yapayım mı?
Ya.
Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. <laughs> Yapsana, yoğur kızım. Böyle yoğur.
Tamam anne.
Oh. Çok güzel, yap bakayım.
İsteyince nasıl oluyormuş bize?
Elçin sen de yap öyle.
Ya yapacağım.
Şöyle yap.
Ya yapacağım.
Şöyle yap.
Anne.
<laughs> Daha sünmüyor. Kaldırın aynı anda. Elçin sen de kaldır. Öyle değil Elçin, yerden <laughs> kaldır.
Ya. Ben de oynayayım. Siz oynayın da biraz olur mu? Ecren.
Ay bunu
Ben de oynamak istiyorum Elçin. Ne olur? Ne demek oynayamazsın?
oynayamazsın.
Yazık değil mi bana?
Bebekliğim. <laughs> Hayır.
Ben de oynamak istiyorum.
Hayır. Hayır.
Dur dur dur, karışma karışma.
Nahit. Karıştı. Karıştı. Ecren bıraktığın zaman kendini bırakıyor.
Böyle böyle böyle.
Ya baba parçalıyorsun.
<laughs> Parçalıyorsun babası.
Yumuşatıyorum.
Düştü iyicene bu.
Hop.
Yine olmadı.
Bana yardım edin.
<laughs>
Oh. Çok iyi. Çok iyi oldu Elçin.
Benimkisine de bakın.
Evet sen de yap bakayım.
Yapmaya çalışıyorum. Oldu.
Elçin. <laughs>
Bakın benimkisi oluyor.
Babanı gıcıklık yaptın Elçin şu anda. Elçin <laughs> seninki böyle minnacık oldu.
Görürsünüz. Ya baba.
<laughs>
Tamam.
Siz görürsünüz.
Hadi görelim bakalım.
Kendimi mızıkçı hissettim.
Evet mızıkçısın çünkü sen. <laughs> Sen çok mızıkçısın Nahit.
Mızıkçı.
Mızıkçısın. Evet Ecren kaldırabilirsin yapacak.
Evet.
<laughs> Kaldır Ecren. Bence yapacaksın kızım. Kaldır. Evet güzel.
Oo, bakalım benimki olacak mı?
Bence güzel bir deneme.
Ya!
<laughs>
<laughs>
Nahit ya.
Bak doğru ben.
Mızıkçılık yapıyor.
Mıcıkçıcın.
Mızıkçı.
<laughs>
Mıcıkcık.
Şimdi bekle.
Evet evet. Nahit ya.
Patlamıyor.
Patlamıyor.
<laughs> Helalinden yapmışsın.
Ama baba ya. Öf. Yapmayın.
Ama
<laughs> Kaos var. <laughs> Ecren. Acıdı mı? Acıdı mı?
<laughs>
Woo! Neden? Bu Ecren.
Ecren üstüm battı.
Ecren. Peki hadi bakalım. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Kızlarla çok eğlenceli bir video oldu bence, değil mi kızlar?
Evet. Evet.
Eğlendik mi?
Evet.
Evet, babanız daha çok <laughs> eğlendi.
Aa, bak elimi.
Evet.
Eli çıktı.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet. Hoş.
Sizleri seviyoruz.
Kalın.
Hoşçakalın.